Şimdi biz bunun üzerinde tesisatı komple söküp atacağımız için şu motor kablolarına şu açıdan biraz daha göster gösterirsem, bu kabloları ellemiyoruz. Bu kabloları kullanacağız. Üzerindeki kabloları. Ya isterseniz kullanmayabilirsiniz. Yani tesisatın içerisinde bu bağlantılar çıkıyor ama hazır bağlantı var burada. Bizim bunlar, bunlarda herhangi bir problemimiz yoksa bunları ellememize gerek yok. Şurada bir klips var. Bu klipsi keseceğim, ayağımıza dolaşmasın. Şöyle kapıları yine kapatıp aracın altını çevireceğiz. Şöyle gel abi, buradan çekelim. Bakın bazı yerlerde şöyle kablo bağı var. Vidalı. Bu kablolar salkım saçak olmasın diye. Bunları da yine atmıyoruz. Bunları kullanacağız. <clears throat> Daha sonra şu yan taraftaki tampon eki, şu tampon ekini sökmemiz gerekiyor. Bakın şuradan itibaren başlıyorum ben. Şurada bir tane daha var. Ve şurada bir vidamız daha var. Bu vidaları söküyoruz. Bu kadar. Bu tampon ekini söktükten sonra bu te- eski tesisat kablosunun bütün bağlantılarını burada görebiliyoruz. Şurası biraz dar. Daha sonra şu tekerleğin alt tarafında şurayı çekebiliyor musun? Şurada bir kablo bağımız var. Şurada yine bir kablo bağımız var. Bunları söküp alıyoruz. Şimdi bu aracın orijinalinde ön led farları, ayrıca bir mavi aydınlatma da var ama ön led farları gaza bağlıydı. Gaza basınca e, yanıyordu. Biz bunun böyle olmasını istemiyoruz. Araba çalışınca farları yansın. Yani istersek bir tane e, bir anahtar bağlayabiliriz ama bu tesisatta sanıyorum onu yapamayacağız. Bu da eski anakartımızın anten kablosu. Bakın ön tarafa kadar gelmiş ve buraya hazır vidalı olan bir yere vidalanmış. Bunu tekrar yerine takalım. Şimdi bunu buradan aldık. Şimdi bir gaz pedalımız, bir de direksiyon motor bağlantımız kaldı. Direksiyon motorunun bağlantı soketi şurada. Bunu söküyoruz. Şöyle şu kablo bağını da almam gerekiyor. Ha bunları şöyle, biz bu kadar uğraşıyoruz ama biz yarın öbür gün bu tesisatı tekrar kullanabiliriz umuduyla. Belki R E V iki bir anakart denk gelir ya da anakartı sağlam ama kabloları kopmuş bir araç gelebilir. Orijinal kablo elimizde dursun. Biz bunu tekrar kullanırız umuduyla buralardan bunları söküyoruz. Şöyle gaz pedalında da bir bağlantımız var. Burada kahverengi mavi.
Bakın kablolar ne kadar kirli, yağlı. Şöyle gaz pedalının şu alt tarafını çeker misin? Burada genelde soru alıyoruz gaz pedalı nasıl sökülür diye. Bu alt tarafı bakın şöyle daha e, yassı. Şu üst tarafı da daha düz. Bakın burası daha düz. Şu alt tarafındaki eğimli olan kısımdan herhangi bir cisimle vurabilirsiniz. Elinizle yapmayın. İttirdim ve gaz pedalı artık çıktı. Şimdi gaz pedalına tekrar döneceğiz. Şimdi burada bakalım. Şimdi bir motor bağlantısından öndeki led farlara giden bir kablomuz var. Bu kabloyu şuradan ayırmak istiyorum. Daha sonra tesisatımızın içerisinden fazladan çıkan soketler var. Buraya uyanlardan bir tanesini kullanacağız. Mavi artı mı, beyaz artı mı ona da deneyerek bakacağız. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında sizlere söyleyeceğim. Şurada bir yine enerji beslememiz var. Bu eski anakartta arkadan geliyordu. Bizim için artık arka tarafa kadar gitmesine lüzum yok. Şu soketi kullanacağız muhtemelen ama ben her ihtimale karşı şuradan bir kesik alacağım. Eğer lazım olursa oradan ek alırız. Lazım olmazsa buradan körleyip e, buradaki soketten beslemeyi yapabiliriz. Tesisatı bu şekilde çıkartacağız. Şöyle gaz pedalını buraya da gel. Gel abi. Şöyle gaz pedalının altında da bakın. Baskı yerimiz üst tarafta. Alt tarafta iki tane soketimiz buraya bağlı. Şurada tırnakları var yine aynı şekilde. Bunları bastırıp çekiyoruz. Ve eski tesisatımızı çıkarttık, attık.